Şu an.
Evet evet biri sıktı bana.
Ölmeyeyim ya ama ölmeyeyim ya. Ama abi bu kadar olur ya. Abi Allah aşkına helikopter var, tank var. Oğlum hepsi bana geldi ya. Çıldıracağım.
Abi
Sıkıştım.
Cenabetliği bir bırak artık yani.
Çıldırıyorum, yedi canım kaldı. Abo.
Cenabetli.
Şöyle atayım da kendim alırım cesedimi ben. Bakayım neredeyim.
Kanka.
Altıma sıçtı.
Pataküte ya. Diyeceğim ki her şeyi, bütün davalarını bırak şu an diyeceğim. Sırf şu orospu çocuğunu bul bana diyeceğim ya. Bul amını götünü yarrağını sikim diyeceğim böyle annesiyle babasını üst üste koyup sikeceğim. Bak ne kadar para gerekiyorsa hepsini arayacağım bu ibneye.
Hani benim şimdi uyku tulumu yapmam lazım chat. Ama nasıl? Biraz daha lazım ama topla topla topla. Satarız. Ananı sikeyim, ne oluyor? Ateşim bitmiş, korktum.
Mutlu oldun mu? Yatırdılar beni. Artık
Ah be, H S'de düşmedi ya Mert.
Ah ya, kaçırdım.
Bak zaten tekim abi, kasılamam.
Oh.
Aşağıda dışarıda.
Abi deme lazım olur.
Kimden bak?
Senden nefret ediyorum Cemile.
Ben de senden nefret ediyorum.
Ben de senin sevgilinden de nefret ediyorum.
Ben senin sevgilinden nefret edemem. Ben onun...
Ne? Neyden?
Eda'dan nefret edemem.
Ne?
Ne?
Eşek.
Ben diyorum abi bot bu adam yani. Baksana on üç bin izleniyor yani. Abi come on. Check it out motherfucker.
Benim okum nerede?
altı aydır bot basıyor abi.
Abi, abi para bitti herhalde. Aa, aa.
Tamam mıhlarız onu.
Alamıyorum. Neyse çekil, alamıyorum.
Tadım yapacağım.
Çekil çekil, alamıyorum.
Alamıyorum.
Çekil,
Alamıyorum.
La gidin başımdan. Şu chest'i koyacağım.
Uçağım kimde lan?
Bende abi, kemik uçağım bende.
Ay ananın.
Geleyim mi?
Gel de. Geyik aşağı düştü. Beni buradan biraz zor alırsın. Vay ananı sikeyim.
Ne oldu?
Oğlum canlandı pezevenk.
Seni amına koyduğumun piçi seni. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Kafama vurdu ya.
Öyle herkes öptürürsen kendini. Oh canıma değsin.
Neler söylüyorsun?
Ne?
Aç.
Hiç ghost koruması bir şey yok. Tamamen dua ve bu.
Arkadaşlar Arkadaşlarım. Ghostlamak haramdır. Ghost yapanın damına koyayım. Hak, hukuk, emek, bunların hepsi sizin elinizde. Ne yapıyoruz oğlum biz? Kapat şunu amına koyayım ya. Ne manasız bir şeydi ya.
Abi ben gaza getirmek için milleti şey
Böyle gaza mı gelir adam bununla ghostlamak için Allah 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 diye gelir amına koyayım.
Vallahi tüm hazırlığım bu. Başka hazırlığım yok.
Bir şey söyleyeceğim bak.
Ben sana...
Ghost'un dostu olmaz, evet. Ghost atmayın.
Yine.
Tamam. Üstüme çekiyorum ben.
Biri daha öldü.
Gireyim yardıma.
Gel. Biri daha gitti.
E S gidiyor bak, koş.
Dur gel. Bir kişi kaldı. O siktir lan.
Ne oldu?
Biri, biri mi geliyor? Yok gelmiyor, tamam. Yok.
Atlı geldi.
Atlı.
Pişirmeden yersen.
Dur abi beni pişir abi.
Yok yok tamam. Ee, biri Müslüm'ü parçalasın.
Yemeyin lan beni.
Müslüm amca yiyeceğiz.
Nasıl insansınız lan?
Yiyemiyorum bunu.
Ölmem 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 dur.
Dur. Parçalayabiliyor musun?
Hayır.